Madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Bir tane de örnek veriyor. Çok antika bir örnek bu da benim çok hoşuma geliyor. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından Cengiz'in ordusunu mutadit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vuzerası ve etbaı ona demişler. Sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek demişler Celaleddin Harzemşah'a. Celaleddin Harzemşah ne demiş? Bak demiş ki ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir demiş. Ben derse giderim kardeşim. Ama Allah verir vermez. Ya delikanlı buraya gel. Yani burada ol demek istedim. Tamam. Meşgul olma. O demiş, ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam, muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Bu sırdır. Bunu anlarsa. Bu sırdır. Yani ubudiyetin sırrı. Ne güzel demiş ya. İşte bu zat, o zat bu sırrı teslimiyet. Teslim ya. Ya. Bana dediler ki kaynaştı depreminde adam Almanya'da Hollanda'dan, Belçika'dan gelmiş jipiyle evinin altına koymuş. Arkadaşlarla buldurcunun ne balık avına, buldurcuk avına mı ne gitmiş. Gece yarısı oluyor. Çoluk çocuğu, bebeği de, evi de, parası da, jipi de duz oluyor. Adam tabii dereden gelmişler. İp istak, üşümeni çıkarmış, çoraplar çıkmış, robot olmuş. Böyle. Ondan sonra biz gıyaben işte parça gördük, cenaze kıldırdık, bilmem ne yaptık, kafa gördük falan. Sonra işte konu. Dediler ki bana, hoca efendi her yerde konuşuyor, bu hoca. Ya dedi, belki dedi biz şey yapamadık. Adam şöyle, robot olmuş, kıpırdayamıyor. Şok olmuş yani. Ya gel dedi, belki dedi bunu şey yaparsın. Ne yaptınız dedim. Ne dedikse uyanmıyor ki dedi böyle. Ne dedikse şok. İyi, iyi. Ben de ayarladım 2-3 kişi. Ondan sonra tam onun yanına geçerken kardeşim dedim kim yıktı buraları dedim ya. Buraları kim yıktı? Bağırıyorum. Hiç ses yok. Ondan ses yok. Nasıl yıkarsınız kardeşim buraları dedim ya. Kim bunu tarumar etmiyor bu memleketi? Bela mısın kardeşim dedi ya. Ne diyorsun dedi ya. Yok dedim ya buralar kim yıktı? Bilmiyor musun dedi. Aynı böyle bağırıyor. Yok dedim kim yıktı? Ben hep alttan.
Uyandım.
Tabii, tabii. Allah mı yaptı dedim. Kim yapacak dedi ya. O zaman dedim Allah yaptıysa çok yapmaz, az yapmaz. Çok mu yaptı da üzülüyorsun, az yaptı da mı dedim. Çok yapmaz değil mi? Yapmaz dedi. Doğru. Bir çorap getireyim mi dedi. Hı hı. Açıldı. Allah çok yapmaz. Allah ifrat etmez. Allah tefrit etmez. Allah sünnetullah üzerine yapar. Şok yani. Bak Allah. Allah çok yapmaz, az yapmaz. İfrat yapmaz, tefrit yapmaz. Zulmü kendisine haram kılmış. Elhamdülillah. Allah'la gurur duyuyor. Allah'la zevk alıyor. Hamdolsun. Teslim ol ya. Bak ne diyor? O zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Celaleddin Suyuti.